Herkese merhabalar arkadaşlar yeni bir PUBG videosuna hoş geldiniz sevalar getirdiniz ayol kızlar nasıl iyi misiniz Mesela şaka bir yana arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz sefalar getirdiniz. kardeşim sen nereye seni bir alalım kardeşim buradan yine gelen arkadaşlar hoş geldiniz sefalar getirdiniz cümletten aleyküm selam aleyküm arkadaşlar şöyle beyin atmak isterseniz birer beyin atarsanız Allah bu kim lan öyle geldi kardeşim sen de selam aleyküm hop hop bunu da aldım tamam Arkadaşlar şöyle beğen atmak bile beğeni abone olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bu arada vatan gem e, gameden oradan da destekle destekleyebilirsiniz. Link aşağı kopyalım diyorum kısmına bilginiz olsun. Oradan beni destek destekleyebilirsiniz. Konuşamadım lan. Oh, tamam. 3 kill yaptık arkadaşlar. Çok şahane oldu. Hemen şuraya hızlı hızlı dağıtacağız, parçalayacağız, vuracağız, kıracağız arkadaşlar. Devam ki. Haydi bakalım. Adam var burada. Allah lan dur. Oha. Depkese bak. Öf. Abi bir kişi daha geliyor. Kardeşim selamünaleyküm. Tamam bunu da aldım. Süper oldu. Oh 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 oh. Maşallah maşallah. Akik akik. Dur şu kilimi çekeyim arkadaşlar. Kardeş ne yapıyorsun be? Dur bir dakika. Hah gel buraya. Tamam bunu da aldım. Süper oldu arkadaşlar. Şu an 5 kildeyiz. 9 kişi var. Hadi bakalım. Ortaya doğru gideceğiz. Yardıracağız arkadaşlar. Yavaş yavaş. Arkam sıkıyor ama arkayı boş Önemli olan burası. Hemen bir üstü çıkacağım. Kardeşim selamünaleyküm. Tamam bunu da çektim. Şöyle bir bandaj diyeyim arkadaşlar. Bandaj önemlidir. Ooo adamlar altımda arkadaşlar. Çaktırmayın. Şu an söz kasmıyorlar galiba. Vallahi adam ses kaçmıyor. Kulaklığı yok galiba. Ha şu kiri çekip çıkartıyor. Allah! Lan ya. Hayır ya lan duymaz dedim, duydu. Aa! Lan adamın kulağı yok dedim ama adamın kulağı varmış arkadaşlar, duyuyormuş. Dedim oradaki kiri çekim onu vururum dedim ama keşke soldakini vursaydım kiri çekseydim diyeceğim de adam ölümüne kinini çekiyordu. Tü ya. Ha yaptığım hata ama kardeşim bekle oraya. Oraya geliyorum arkadaşlar. Oraya o orta benim olmalı. Ben öyle kolay kolay kimseye vermem. Oy lan dedim adam belki dönmez dönmez dedim şey der dedim. Adam benden fena çıktı ya arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Uçak hemen kesilmeden geçiyor. Arkadaşlar esniyorum kusura bakmayın daha kahve bile içmedim yani. Hemen şuraya bir atlayayım arkadaşlar. Bakacağım şimdi. O nerede? O nerede? Onu ben yakalayayım ben bir. Önümde adam var. İkinci buraya düştüm ben. Direkt. Selamünaleyküm. Kaçım arkandayım. Tamam. Bunu çektik. Güzel oldu. Ben dedim buradan hani adamı vururum. Kil alırım. Ama maalesef olmadı. Adam benden güzel çıktı. İyi çıktı. Helal olsun. 2 kişi kaldı. Ha, pardon bir kişi kaldı. Benle o çocuk kaldı herhalde büyük ihtimalle. Ulan yedim seni işte. Geliyorum bekle. Onu sana ortaya yedirttirmem. İçeride. Şu aha şunu bomba ettim arkadaşlar hop Ah kardeşim Ortayı tek yen tek ölür derlermiş Uf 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 of, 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 of mi Adam geldi Hadi ne yapıyorsun sen burada ya lan Oha nasıl ölmedi Tamam Bunu aldık arkadaşlar bir tane daha atlayan var Arkadaşlar hemen şu ortayı toplayalım Kaldığımı aldık mı aldık Topla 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 onlar çatışa topla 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 şu al La Megi al Megi Tam almış Abi mi nerede Şunu unutma bize bakalım arkadaşlar Oha abimi de var bunda tamam bunu da aldık Güzel şunu şuraya tak şunu at şunu at şunu at şunu at At şunu at şunu at şunu, at şunu. tamam 3 kişi kalmış arkadaşlar Hadi bakalım hadi bakalım. Ben dedim size ortayı vermem. Hiç kusura bakmayın vermem dedim yani. Şunu bir dolduralım. Aha atlayacak arkadaşlar. Atla, atla lan. Atla lan o kadar bekledim. <laughs> Hop kardeşim benim be. Ne kulaklığındır. <laughs> Oha. Bir tane daha atlamış. Oha. Neyse sıkıntı yok. Onu da alırız. Halledeceğiz abi. Oo burada doldu arkadaşlar. Öleceğiz herhalde. Kaçıp sonra ki. Üf. Bir tane hatta var. Ay vuramadım. Üste geldi. Hatta geldi. Öleceğiz galiba. Hayır. Ölmek istemiyorum. Kaçmak da istemiyorum. Alacağım ya. Ölümünü alacağım. Kardeşim şu bombayı bir yakala ver. Allah Allah lan tamam. London Salt Dönüme kardeşim ben anlamadım ya. At da geldi. Lan ne oluyor lan? Oha. Ne oluyor oğlum bunlar? Selamünaleyküm. Aleyküm. Aha öldüm. Aha bot baydı onu. Allah fili ne yapıyor ya? Ya. Ya. Yeni çıldırıyorum. Neyse uçak yine aynı yerden çıkıyor. Bu sefer var ya bak çok sinirlendim. Yeni uçak sağ olsun biri koruyor yine aynı yerden geçiyor. E sen kardeşim bittin oraya. E sen ne yapacaksın? E ben seni yine yakalayacağım orada. Abi yok. Adamlar üst üste çıkmışlar ya. Deli midir manyak mıdır ya? Akıllısı biri bulmuyor zaten. Aa bu nedir ya? Bu nedir ya? İletmenim abin. Şekatızı tazım. Aynen, ismi fop. Doğru mudur arkadaşlar, Ya var ya şarkıcı olacaktım. Hayalim oydu ama işte bir tık sesim biraz çok iyiydi arkadaşlar. O yüzden olamadım maalesef. <laughs> Kulaklarını şunun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok vallahi. Aha. Kardeşim, şuradan bir tane op yollasam ne olur? Olmadı. Şunu yollasam? Aha, bayıldı. Ha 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 bayıldı Allah çalsın bayıldı. Ha o da merdivenin altında. Şöyle bir daha vurayım. <laughs> ne kadar baydılar ona. O gitti Allah çalsın. Kanka selamünaleyküm. Uyuf. Ah kardeşim. Maalesef kardeşim çekmem lazım. Kısa bakma kardeşim benim. Arkadaşlar lootlarımızı alalım. Ah Mg'li avm almış kardeşim benim be Ay bunu iki vurmuşuz ha lan bunu vurmasak var ya Yemin olsun var ya kafamıza var ya Mg'li tarardı Arkadaşlar kusura bakmayın ee, Videodayım o yüzden Kafa sallamıyorum kusura bakmayın Vurmak zorundaydım hakkınızı helal edin Ama bir daha gelirsen söz olsun vurmayacağım yani Vursam da iğne atacağım sana Oh oh lootlarımız tamam arkadaşlar ya. Başka bir ihtiyacımız var mı? Yok tamam. Bunda var mı? Bunda da yok. Tamam. Güzel. Haydi gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. O neydi la? tamam. Şunu aldık. Şunu aldık. Tamam. Lootlarda bir şey yok. Bir bakalım arkadaşlar. Tekimiz varsa. Aha. Şuradan 5 7, alalım. Tamam. Aa, adam geldi. Ah kardeşim. Aa bu kafa sallayan değil miydi? Kanka ne yapıyor? Dur bir dakika. Alo. Tamam tamam vurmayacağım. Sesim geliyor mu? Alo. Ses var mı? Var var. Senin var mı? ses var mı? Var var. Senin sesin var mı? Alo. Bıçak varsa sen seni bana fırlat. abi. abi sen kurban olsun. Al kardeşim. Sen de kardeşim benim. Seviliyorsun. Cansın. Haydi bakalım arkadaşlar. Yapacak bir şey küçük ya. Atalım ne olacak? Bir kilden ne olacak yani? Bir şey olmaz ki. Aman boşver ver. Kilden önemli değil arkadaşlar. Önemli olan dostluk. Aha. Deli var ya halayın. Delidir. Aha. Ne yaptın Kanka. Oo. Ah be kardeşim. La indim arkana bir sprey at bir şey at. Acaba onun arkadaşı mı ya? Alo. Ses var mı ses? Alo. Soliden selamlar. Avaryo mavaryo. Kanka cevap ver. Vermiyor mu? Ney? Vurmayayım mı? Kanka cevap ver. Tamam. Sen cevap vermiyorsun. Seni çektim kanka. Seni kaldırmam var zaten. Din arkadaşın kaldırır. E bu bayıldı. Bunun kankası nerede? Aha. Ona ne yapıyor lan. Ah karım donmuş orada. Neyse onu da bir alalım be arkadaşlar. Güzel, güzel. Şimdi bir çekelim. Da bir çekelim. Tamam. Çok tatlı oldu. Aha. O ne lan? Bot mu? ha botmuş da E ee, çıkmıyor. O oh, oha! Oğlum bu bot nasıl lan öyle bir salladı beni diye? Hemen buradan arkadaşlar kaldırma yok. Hemen buradan tökülere gidelim. Selam aleyküm. Aha. Selam. Kardeşim ne yapıyorsun be? Allah yukarıda da adam var. Şekilimizi vermeyelim. Hemen üstümde arkadaşlar. Onu da bir halledelim buradan çıkalım. Bura boş galiba. Temizlemişler bunlar. Kardeş neredesin? Çatıda mısın? Ben buradayım buradayım. Alo. Adam duymuyor lan. Suriyeli'ye bak hemşerim benim. Oha! 94k para yapmış. Oha! Neyse arkadaşlar direkt gidiyoruz. Aha çatışıyorlar. Selamünaleyküm. aleyküm. Ben geldim. Aha. Trafik kazasında. Aha vurdum lan. ha <laughs> Lan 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 takıldım lan. Hayır! Gel buraya. Gel buraya. Gel, gel, gel. gel buraya. Ay! Aa çocuğa bak! Aa! Alo! Oğlum bu da kim iyile la? Aa, pıçak çok ya. Bana iyile dedi. Ha ha ha. Sese bak, çok tatlı bir iş. Yiyorum sesini. Bana iyile de diyor. Ana, kurban olurum sana. Ha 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 ha. gittim hani 5-6 yaşlarında arkadaşlar. Oy! Kobamu ne? Ne diyorsun gı? Ne oluyor Oha oha. Oha. Kardeşim kusura bakmayın. Hakkınız... Aha araba da geldi. Hakkınızı helal edin. Araba geldi. Ağzı zıplıyor lan bu. Bu niye zıplıyor? Vallahi hocam arkadaşlar ben yerim. Aa, bu bizim çocuğa şey attı mı çocuk herhalde? Al kardeşim al. Abi sana kurban olsun. Al. Ben gidiyorum buradan haydi. Bak vallahi üçüncüye vururum ona göre ha. Saklan bir yere. Oh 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 tamam. Arkadaşlar şöyle beyin atmayan varsa bilir beyin çık çıkmıştılarım. Şimdi hoş geldiniz çocuk bana iyile dedi ya. 5-6 yaşındaki çocuk ya. Kurban olurum. Bir de sesi çok tombik. Çok tandik tandik. Arkadaşlar ben çocukları bayılıyorum biraz. O yüzden e, ses tonları çok hoşuma gidiyor. Kurban olduklarım. Hoppa. Bir bakalım sağa sola. Üf. Aha adam valla. iki tane var. E ben bir tane vardı. Üçünü vurdum. Nerede o? Aa yine o çocuk. Kanka ben bu sefer seni vurayım be. Ha eline sağlık gülüm. Çok sağ olasın. Kanka seni de vurayım. Allah. Tamam. Hakkını ver et kardeşim benim. Allah! Vur Ne abi lan o deli? Oh! Murtaza ya buraya. Allah. Tamam. Bunu da çektik arkadaşlar. 28 kilo oldu. Üf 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 üf. Ne? kendine gel tamam. Arkadaşlar beyin atmayan varsa biler beyin atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Cümletten aleyküm selam. Canımsınız arkadaşlar canım. Şöyle bir içelim arkadaşlar. Şu hızlandırımı hızlandırmayı içelim. Oh. Ha şöyle drop atmış. Oraya da bir bakalım arkadaşlar. Allah'ım zaten üstte. Ha soldan bir cisim geliyor. Burnakta da bot kalmaz ya. Oha ameliyatlı lan. Nerede o? Ha gördüm seni. Çıkar kafa. Oy sekti aşağıya. Bir daha göster kanka. Göster göster göster. Hop. Yap. Haydi bakalım.